Şimdi yumurtalar toplandıktan sonra aynı gün eşten de sperm örneği alıyor. Bunun da zaten 2-3 günlük, daha doğrusu 2 ile 5 gün arası bir sperm çıkarma örneği.
Cinsel perhiz gerekiyor.
Evet, cinsel perhiz zamanı var. Bunu da ayarlıyoruz. O gün yumurtaların toplanması ile birlikte baba adayından da sperm örneği alınıyor. Bu sperm örneğinde hareketli, canlı ve iyi gördüğümüz spermler olgun yumurtalarla döllendirme işlemi yapılıyor. Yani biz buna mikroenjeksiyon diyoruz.
Tek tek, evet.
Bunu hani tüm anne adaylarına ben anlatıyorum. Bunu biz yapmıyoruz. Bunu embriyologlar yapıyor mikroskop altında ve sonra biz bu enjeksiyon işleminden sonra embriyoları, oluşacak embriyoları yapay anne rahmi gibi nitelendirebileceğimiz inkübatörlere koyuyoruz. Bunlar oksijen, karbondioksit, ısı açısından aynı anne rahmini taklit eden cihazlar. Burada takip ediyoruz. Genelde embriyoların gelişimine bakıyoruz. İlk önce 2 hücreli, 3 hücreli, 4 hücreli, yani patlamış bir mısır gibi düşünün. Nasıl sayılarını arttırır? Embriyonun hücre sayısını arttırarak devam etmesini bekliyoruz. Bu takibi izliyoruz. Genelde annenin özelliklerine, embriyonun özelliklerine bağlı olarak veya elde edilen embriyo sayısına bağlı olarak ikinci gün ve beşinci gün arası transfer yapıyoruz.
Transfer yapıyoruz. Hı hı. Üçüncü aşama bu durumda embriyoların transferi aşaması.
Evet.
Bu en son aşama.
Hı hı.
Maksimum 5 gün sürüyor embriyoların laboratuvardaki takibi.
Evet.
İkinci günde transfer yapabiliyoruz. Üçüncü günde transfer yapabiliyoruz ama embriyolar iyiyse ve çok sayıdalarsa, seçim yapma şansımız varsa tabii ki 5.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
günü bekliyoruz.
Hı hı.
5. gün embriyo transferi yapıyoruz.
Kesinlikle.
Sonra peki Ertan, yani biz yumurtalıkları uyardık, yumurtaları topladık, transferi yaptık. Hastamız gebe kaldığını ne zaman öğreniyor?
Şimdi transfer aşamasından da ufak bir bahsetmek istiyorum işin açıkçası sırayla gidecek olursak. Şimdi transferde anestezi vermiyoruz. Çünkü bu da bize sorulan sorulardan bir tanesi. Hocam yine anestezi alacak mıyım? Hayır, biz normal vajinal muayene yapıyormuş gibi anneyi jinekolojik masada hazırlıyoruz. Hafif idrar torbasının sıkışık olması bizim transfer açısından, teknik açısından evet daha iyi oluyor.
Görüntü almamızı sağlıyor.
Ve sonra elde edilen embriyolara bakıyoruz, sayılarına bakıyoruz, kalitelerine bakıyoruz ve burada anne babaya bilgiler veriyoruz. Burada verilecek embriyo sayısını hem yasal mevzuat ışığında hem de annenin özelliklerine göre ve elde edilen embriyonun kalitesine göre belirliyoruz. Aynı bir kateter yardımı aracıyla hiç acısı olmadan, hiçbir hissetmeden embriyo içerisinde ultrason eşliğinde, daha doğrusu rahim içerisinde ultrason eşliğinde transfer ediyoruz.
Zark ediyoruz.
Evet, bu zor bir işlem değil.
Kesinlikle kıyaslamasınlar. Yani yumurta toplama işlemiyle embriyo transferi işlemini kıyaslamasınlar.
Evet. Evet. Hı hı.
Yumurta toplama işlemi zaten ağrılı olduğu için her hastamıza mutlaka anestezi veriyoruz ama transfer çok basit bir işlem, muayene gibi.
Evet. Tabii.
Muayeneden çok farkı yok. Bunu mutlaka burada tekrarlamış olalım.
Tabii şimdi biz bunları çok kolay anlatıyoruz ama yaşamak veya bunları kafada kurmak veya anlatılanlar çoğu anne adayını kaygısını ve stresini arttırıyor.
Bizim de burada görevimiz bunun çok doğal bir süreç olduğu, çok zor olmadığı şeklinde anneyi rahatlatmak yönünde oluyor. Çünkü işin psikolojik yönü, stres yönü, kaygı yönü gerçekten en çok karşılaştığımız problemlerden bir tanesi. Anneye bunun zor olmadığını anlatabilirsek ve yapılan işlemlerin zor olmadığını gördüğü zaman anne de rahatlıyor. Transferi yaptıktan sonra da belli ilaçlarımız var. Çünkü verilen embriyonun tutmasını kolaylaştırmak amaçlı aslında biz yalancı gebelik hali oluşturuyoruz annede belli hormonlarla. Çünkü anneler de diyor ki transfer sonrası hocam daha kendimi şiş şiş hissediyorum. İşte mide bulantım var, halsizim, yorgunum. Aslında evet kasık ağrım var.
Kasık ağrım. Hı hı.
Aslında biz yalancı bir gebelik oluşturuyoruz ki verilen embriyoyu vücut daha kolay adapte etsin diye. Embriyo transferini yaptıktan sonra ortalama yarım saat kadar biz dinlendiriyoruz. Ondan sonra ilaçlarını anlatarak ve belli önerilerle, birazdan anlatacağımız önerilerle anne adayımızı eve gönderiyoruz.